Bir kontrolümüzü yapalım. Bir problem var mı? Bir kontrol. Bir dakika. Problem var mı yok mu? Tamam şu an bir dakika. Ses kontrol. Ses kontrol 1 2 1 2. 1080'de yapalım. Abi problem çıkmasın lütfen. Birazcık bekleyelim arkadaşlar. Kontrol yapmak da ne kadar zor ya. Evet. Şu an kaydımız da var. Yayında bir problem var mı bilmiyorum. Şu anda onu kontrol. Evet arkadaşlar, bugün internet cafe Simulator 2 oynuyoruz. Burası bizim evimiz. Burası yattığımız yer. Şu anda çıkıyoruz abi. Asansöre bin diyor. Buradan mı çağırıyoruz abi? Tamam. Şu an çağırdık. Geliyor. Tamam. Buradan da açıyoruz. Kaçıncı kattı? Bir miydi? İkinci kat değil mi? Doğru. Tamam. Abi bugün internet cafe işletiyoruz. İnternet cafe sahibi olduk. <laughs> Yayında bir gecikme var. Bu farkındayım. Ama yapacak bir şey yok. Lütfen. Bir dakika. Sen orada niye bekliyorsun? Oo, çok ayıp. Bu kim abi? Ne diyor? Bu şehirde olan her şeyi biliyorum adamım. Yeni internet cafe sahibi siz. Senden önce kafede çalışan adamım. Benimle iyi geçinseydi ben onun basını. He? Tabi tabi he. Ben de öyle diyordum. Lan yağmur yağıyor. Şu an bir dakika. Nereden gideceğiz? Galiba manav. Dur lan. Oo, millet burada spor yapıyor lan. Burası ne abi? Bismillah. Abi dayı sen ne yapıyorsun ya? Korumaymış. Selamünaleyküm dayı. Allah bismillah, kaç abi kaç. Elindeki sopa çivili. Beynimizi kaç abi. Beynimizi deser bu adam. Burası nere? İkinci el dükkanı. Ama buradan almam çünkü bunlar kazıkçı abi. Yürü yürü. Doğduğumuz yer. Heh, burası bizim internet cafe. Gamerz Tr Ömer. Nasıl? Ama niye pembe? Memur bey. Seni döverim. Git lan buradan. Hırsız. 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 Oo, rezalet. Kapat abi kapıyı. Burası bitmiş ya. Biz de abi hemen. Çöpleri falan lütfen. Lütfen arkadaşlar yerlere atmayın. İş yerimizi temiz tutalım.
Çok. Bir dakika, onun o şeyi tabii ki de sigara. Bak aldım. Düştü, gördün. Sigaradan duman çıktığı için daha pis kokar. İçmeyin, zıkkım için. Her bir şey atmışlar, bu ne ya? Kardeşim biraz hızlı. Bas. Koy oraya. Şimdi ve yerleştirelim şuraya. Tam şuraya. Dur. Lan gel buraya. Döndür. Tamam. Şundan birazcık sıkalım abi. Temiz koksun. Tamam yeter. Tamam.